Merhaba arkadaşlar, merhaba Geekyapar ekibi. Bugün Ömercan yok, ben varım. Artık ben sunacağım bu programı. Çünkü gerçekten Ömercan bir başlıyor konuşmaya. Sunacağım diye bir cümleye giriyor. Siz de biliyorsunuz bunu. Yani adam...
Ya Cevdet çekil. Git. Tamam hadi bu kadar yapmacık bir skeç olamaz. <laughs> İşimize bakalım. Evet sevgili dostlar, Masum dizisinin son iki bölümü daha çıktı. İzledik dün gece. Gelip bu sefer insan saatinde konuşmak için insan gibi. Çekiştirmeye başlamadan önce diziyi iki şey hatırlatmak istiyorum. Bir, diziyi bir kere izledik, başına oturup buraya sonra kameraları açıp koyduk konuşuyoruz. Yani kaçırdığımız, anlamadığımız, yanlış anladığımız şeyler olabilir. O araları doldurmak sizin göreviniz. İki, şunu en başta söylemiştik. Bu diziyi adam gibi eleştireceğiz. Delikanlı delikanlı eleştireceğiz. Çünkü güzel bir dizi, kaliteli bir dizi çekmişler. Yapım, prodüksiyon, oyunculuk bilmem ne olarak. O yüzden böyle hani ya işte bizimkiler de bir tane dizi çekmiş, birazcık övelim de hani bu iş gelişsin ha ha he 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 destekçiliğinden çok bayağı kaliteli iş çekilmiş. O zaman biz de kaliteli kaliteli eleştiririz demiştik. Bunu yapmaya son kez devam ediyor olacağız bugün. Evet sevgili dostlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz.
İğrenç böyle bir talk show falan değil bizimkisi. İşimize bakalım. Dizi maşallah bize bir sürü twist ata ata sonlandı sonunda. O yüzden tek tek onlara gireceğim ama ona girmeden önce size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum sevgili dostlar. Bu son iki bölümde, çünkü bunu her bölüm konuştuk artık mini bir geleneğe dönüştü. Böyle çok etkilendiğiniz, hoşunuza giden bir sahne falan oldu mu?
Olmaz mı?
Binlerce, binlerce sahne var. Bende bir burukluk var dizi bitti diye.
Ay canım.
Yani hafif tadım kaçık.
<laughs> Gerçekten.
Ne izleyeceğim cuma <laughs> gece yarısı? Bekleyeceğim yani, ne yapacağım bilmiyorum. Hemen yeni bir şey başlaması lazım.
Vallahi Legion izle güzel. Neyse girmeyelim şimdi. <laughs>
<laughs> Niye Türk dizisi kalmadı başka değil mi? Bitti.
Ha yo işte.
<laughs> Legion izle yani. Bu buraya kadar.
Şey var içeride. <laughs> Neyse geyik de son kez yapıyoruz.
Onu izliyorum zaten her hafta.
<laughs> Sizde var mı burukluk falan? Güzel gidiyordu aslında.
Var tabii, güzel gidiyordu.
Alışkanlık olmuştu evet.
Aynen, güzel kaliteli bir şey. Oley be, işte cuma gelecek izleyeceğiz motivasyonumuz vardı. Ama çok güzel tamamlandı tabii ki bir 40 bölüm gibi uzatmadan etmeden. Berk Noyan'ın bir röportajını görmüştüm. Şey diyordu, ben film gibi çektim. Hani 8 saatlik bir film gibi düşünebilirsiniz diyordu. Hakikaten bitince de öyle düşündüm. Böyle devam eden bir dizi gibi değil de çok uzun bir film gibi görüyorum.
Kanalı sık takip edenler bilirler. Böyle son zamanlarda yapılan güzel bu tarz dizilerin,
İşlerin hepsi böyle.
Mini dizi.
yani hepsi böyle demeyelim de ben hep böyle olduğunu savunuyorum. Yani Westworld için de aynı şey söylemiştim. Böyle 10 saatlik dizi yapmışlar. Game of Thrones'un da her sezonu bana öyle gibi geliyor. Yani bir sezon bir tane uzun film şeyi gibi geliyor falan. Dediğin doğru ama hakikaten böyle başı sonu ortası bağlantısı açısından Başlı başına böyle yani bölüm bölüm episodik falan değil de bayağı sürükleyici bir arkası yarın havasındaydı.
Evet.
Hatta yani arkası yarın bile gibi değil. Hakikaten bir bütün filmin parçaları gibiydi bence de.
Ben mesela 2 bölümde sıkıldım arada. Yani bu da normal bir dizinin atıyorum 50 bölümlük dizinin arada 10 bölüm sıkılma, hatta icabında izlemeyi bırakmasına tekabül ediyordu. O 2 bölümde sıkıldım ama tabii ki dayandım, sonrasında güzelleşeceğini bildiğim için hep oluyor yani.
Çünkü geliyoruz, konuşuyoruz falan, zorluyor.
Bir böyle bir hikaye düştü. <laughs> Gelmiyormuş değil mi? Bir sonraki hafta yok. Koltuk boş.
Ben genel olarak farklı bir şey söyleyeceğim. Yani zaten oyunculukları ve işte ne bileyim çekimi genel olarak özellikle yönetmeni yeteri kadar övdük. İzlerken çekimler falan çok iyi. Hatta siz söylemeden ben söyleyeyim. Başta o yol jeneriğini bağlayarak girmeleri falan
Hmm.
Evet.
Çok tatlı.
çok hoş detaylar onlar.
Evet.
Çok güzeldi.
Şey de vardı. Ananas diye isim geliyor. <laughs> Neydi?
<laughs> Ama o çok bir anlam ifade etmedi galiba.
Deniz anası.
Deniz anası.
Ha, Deniz Hanım çıktı da
O da bir yerde çıktı sanki.
Evet evet.
yani böyle bir hani neyse.
Ne acaba patates falan çıkacak diye bekledim.
<laughs> Ben biraz bazı yerlerde hayal kırıklığına uğradım. Yani burayı tartışalım. Çünkü her ne kadar sevmiş olsam da şeyin motivasyonunu geçemedim ben.
Bir dakika. Madem böyle benim sorularımı hiçbir şekilde umursamayıp kendi istediğiniz cevapları vermek istiyorsunuz.
Hay Allah.
O zaman peki ben...
Ya o sahneden başlayabilir. Yani sordun ya. Mesela Haluk Bilginer'in <laughs> bir tane Haluk Bilginer'in oğluyla vedalaşırkenki konuşması, sofrada otururkenki konuşması, yani bütün yakın plan çekimlerinin hepsinin müthiş bir seyirlik zevk verdiğini düşünüyorum.
Fi tarihinde bir şey sormuştum, evet. Zevk verdiğiniz.
Kesinlikle yani.
<laughs>
Evet öyle. Ben tamamlayayım mı cümlemi?
Ya da Nur Sürer.
Sen biraz daha bekleyeceksin. Sen cezalısın.
<laughs> Dur. Hayır şöyle başta güzelleri söyleyeyim çünkü orayı çok derin konuşacağız. Ya da Nur Sürer'in
Ya güzel, ben de söyledim yani. Tek tek söyleyelim. Bence de öyle. Hepsine katılıyorum. Hiçbir itirazım yok sana.
Ya etkilendiğiniz bir tane sahne var mı diye sorduk yani. Siz de güzelleri bana maddeleyin, özetleyin demedik arkadaşlar.
Tamam söylüyorum.
Toplamında mı, son bölümlerde mi?
Son iki bölümde canım.
Son iki bölüm. Cevizin kilosu 30 lira olmuş. <laughs> Nur Sürer'e bayılıyorum. Benim galiba dizide en çok beğendiğim karakter Nermin oldu. En çok onu sevdim yani.
Benim de öyle.
Onun şöyle bir tiradı olsun, bir börek açarken konuşsun, bir ceviz kırsın, bir fasulye ayıklasın diye hep bekledim.
Çok enteresan, hani bildiğim için söylüyorum yani, hepimizin aşağı yukarı öyle olabilir. Ben de inan o öldürül işte çocuk Taner Tarık'ı ya da Tarık mı Taner'i, hiçbir fikrim yok. O <laughs> çocuklar birbirini öldürünce yani kadının çığlığı ve o sahne filan beni de bir anda tekrar, yani birçok başka sahnede var ama çok yani çok etkilendim ben de mesela o sahnede ve kesinlikle en çok Nur Hanım'ın <laughs> Şeyin performans sayesinde.
Evet, çok iyiydi. Ben de anneciğim. Anne baba
Bence şu da bağlandı. O da güzel. Nur Sürer işte Nermin karakteri deli oğluna tepkiliydi ya. Baba da kızıyor bu oğlunun kendisinde filan. Şimdi anne oğlu öldürdü diye biliyor. O oğlu öldürdüğü için abisinin onu kurtarmak için kendini feda ettiğini düşündüğü için kadının siniri daha, tepkisi daha anlaşılabilir bir yerde.
Evet.
Çünkü Serkan Keskin'in öldürdüğünü bilmiyor. Küçüğü öldürdü, büyüğü de kendini onun için hayatını feda etti diye düşünüyor.
Feda etti falan.
zannediyor.
Doğru. Buna benzer bir şey Cevdet'in karakterinde, yani bizim Cevdet'in değil de öbür Cevdet'in karakterinde de var ama neyse.
O bağlandı mesela benim kafamda.
Okey. O zaman şöyle, zaten bu son iki bölüm bir sürü şeyin açıklanması, ortaya çıkması, onları konuşmamız lazım. Bir sonraki bölümde ne olacak diye konuşamayacağımız için. Ve Cevdet'ciğim, madem sen lafına giriyordun, senin girdiğin yerden konuşmuş olalım. Sana da daha çok ayıp olmasın.
Teşekkür ederim. Benim şey dediğim böyle soru işaretleri olduğu en büyük yer kafamda şuydu. Şimdi adam evine girdi. Okey, bu kötü bir şey.
Adam kim?
Şey işte.
Hangi adam?
Evet, şimdi birkaç tane adam var.
Çünkü
Yani evine girdi deyince herkes anlamıştır ama yine de neydi o? Selim. Selim evine giriyor şeyin.
Ben anlamamışım. Sen anlamış mıydın?
Kızın.
Okan Yalabık'ın işte kızın.
Hı hı.
İşte böyle bir türlü numaralar yapıyor. Sonra işte ben
Türlü numaralar dediğin araştırmacı yazarlık var.
ya abi bir şey söyleyeceğim.
Şey böyle top çeviriyor, alev püskürtüyor, tahta bacak
Bugün
Ya bizi bir
çeviriyor.
Cevdet'e çok yükleniyoruz.
şey söyleyeceğim.
Biraz uykusuz galiba.
Evet, bizi izleyen zaten bunları biliyordur, izlemiştir yani. Anlamaya çalışma yani 3 yaşındaki neyse boşver. İttiriyor, tamam mı?
Evet.
Ya da ittirmiyor, orası bir muamma. Ama herif ölüyor dedik ki zaten ölümünü de beğenmedik. Herif ölüyor, sonra diyor ki meğer ölmemiş adam. Tam o anda dizide ben şu soruyu sordum. İşte ölmemiş. Ortada henüz hiçbir şey yok ki. Adam senin evine girmiş. Adam anahtar çalmış. Adam kötü adam. Sen onu öldürdüm zannetmişsin. Ama adam ölmemiş. Sen dedin ya babana hiç orayı karıştırma. Buraya getirdiğini hiç söyleme. Yine söyleme.
Babası.
Orada söyleme. Hem de katil olma. Emel'i de öldürmek için bir bahanen olmasın.
Kaset de elinde, ses kaydı da var.
Ya o konuda haklısın. Şöyle, hayır ormanda peşinden koşabilir korkudan insan o an ne yapacağını bilemeyip ama aynı babasının da dediği gibi evime girdi, kaçtı dese bitti.
Niye öldürdün? Kaç git.
Yani Emel'i öldürmesinin motivasyonunu ben de yeterli
Evet. Kesinlikle.
Bir dakika dur.
bulmadım.
Emel'i öldürmekten mi bahsediyoruz? Selim'i öldürmekten mi?
Bak.
Hayır hayır.
Sırayla konuşalım.
Selim'i öldürmedi. Onun bir suçu yoktu.
Dur sonu, dur Selim en sonda. Dur oralara kadar iş çok karışıyor.
Selim'in bir suçu yok. Şey yani Selim'in ölmesinde bizim adamın bir dahili yoktu. Kendi kendine gitti garibim. Sonra dedi ki bu böyle olmaz. Ben bunu gömeyim. Aa, ölmemiş. Sevin, kaç git. Kaçırmadı. Ama yine de herif kaçmayı başardı şu veya bu şekilde. Baba dedi ki tamam ses çıkarma.
Buraya kadar okey. Çünkü daha Emel'i de öldürmemiş yani. Ortada gizleyecek bir şey de yok.
Tamam, orada zaten sıkıntı yok.
Okey.
Ha.
Sonra Emel'i öldürmesi işte yeterli değil.
Sonra niye Emel'i öldürüyor?
Emir'i öldürüyor.
İşte ani bir gazla bir de ortalık karışacak, çok şey biliyor, kardeşini hapse attıracağım, bilmem öldürmeye çalıştı falan filan, bir sürü karışıklık olmasın istedi o an. Nasıl olsa ben zaten öldürmeye göre ölmüş olduğunu programlamamışım, planımı kurmuşum.
Programlamıştım.
Şöyle yapacağım, böyle yapacağım, hazır gelmişim. Bak karışacak ortalık, öldüreyim gitsin.
Bir de şu da var. Şunu gördü Selim'de. Ben birini öldürsem babam bana yardım ediyor. Git göm diyor. Kaçırırım diyor. Bilmem ne diyor.
Ya
O rahatlık da var.
Hayır ya, insana bir rahatlık veriyordur o. Yani Emel'i öldürürken bir tık daha rahat. Bütün sıkıntıyı bir gece önce yaşadı zaten
Ben ama
ben
katil olma duygusu.
okey, ben Cevdet'e bu konuda katılıyorum.
bir şey ben şöyle demek istiyorum.
Kesinlikle.
Arkadaşlar evde biri düşerse hemen gömmeyin. Önce bir bakın. <laughs> Yani
Yok yok.
Ya evet.
anladın mı?
Serkan Keskin'in
<laughs> Eyvah öldü galiba diye yani.
bulmazsak Serkan Keskin'in karakterinin Emel'i öldürmesini ben de biraz sebepsiz buldum.
Ama şuraya bağlayabiliriz bence.
Hı.
Çünkü şu sebepsiz konmadı diye düşünüyorum. Karısı başka bir adama giden bir adam bu.
Evet, onu diyecektim.
Ve hayata karşı bir sinir,
Okey.
Bir de o ne?
bir öfke.
O ne ya?
Ya onu kızdan, Emel'den
Dur dur sırayla.
Peki.
çıkardı. Yani rüyanın üstünde kuramadığı bir hakimiyet ve
Vay, psikolog doktor Aybike Turan aramızda.
Ya ama işte bak bu ne biliyor musun? Bu şu.
yapıştırma mı diyorsun?
Evet yani bunu ben de kuruyorum. Daha da neler bulurum altında. Ama yine de bir yeterli motivasyon yok.
Yetmedi. Bence her şeyden önce şu yetmiyor hiçbirimize. İki insan da Selim de Emel de kafasını vurdu. Öldü zannettiler. Tam onları gömmeye çalışırken ölmedikleri ortaya çıktı. Bence en büyük sıkıntı burada.
Evet.
Öyküde bir şey, yani hiç olmayacak bir tesadüf gibi bir şey oluyor birazcık.
Evet. Aynı gece aynı yerde. Evet orası.
Barış, sen çok uzun süredir sessizsin. Oradan öyle siyah gömleğin altından sarı renkli falan. Artist artist İstanbulspor gibi de oturuyorsun. Senin söyleyecek bir şeyin var mı bu Emel'in cinayeti hakkında tabii ki?
Yani ben buralarda takılmadım açıkçası çok fazla.
Takılmadın.
Emel'i o ani şeyle öldürmesinde bir şey bulamadım.
Aa.
Ya ani değil arkadaşlar, adama içini döktü.
Sadece şu
Bir arkasından dolandı. Kadın zaten ölmüştü, bir rahatladık hepimiz
Aa,
aniden
ölmemiş diye.
aa, bir şey daha söyleyeceğim.
kastım şu, benim takıldığım nokta başka. Benim takıldığım nokta şu.
Hı.
Arabayı denize atıyor.
Hı.
Arabada ikisi varmış da denize düşmüşler de ondan sonra adamın cesedi çıkmamış. Bu taraf beni biraz şey yaptı.
Ne gerek vardı bu kadar tiyatroya?
Yani hayır ya, adamın cesedinin çıkmaması, adam hiç mi araştırmıyor? O kadar açık bir deniz mi orası filan? Yani o biraz şey.
Şey zaten o yüzden biraz dosya ortada ya, o yüzden kullanıyorlar ya.
Kullanıyorlar.
Dosya biraz o yüzden ortada falan diyeceğim.
Hayır.
Dosya hatta kadın şikayeti bırakın.
Kadın şikayet edince dosya ortaya çıktı.
Sevgilisi olan dizinin en son öğrendiğimiz şey komiser her şeyi aşağı yukarı tahmin edip biliyor zaten diye
Hı.
Haklı çıktım.
dosya ortada.
Haklı çıktım.
Bakınız önceki bölümlerde iddiaya girmiştik.
Allah neymiş?
Burada ben dedim ki bu adam bu her şeyin arkasından çıkacak.
<laughs>
Selahattin.
Evet ve çıktı mı?
Çıktı.
Çıktı.
Çıktı ya.
Peki.
Dur hemen şuraya döneceğim.
Hala Emel'in ölümü mü?
Niye Emel'i öldürdü? Karısının başka bir adama gittiği ve o adam tarafından dövüldüğünü hiç kimse bilmiyordu. Bir tek Emel'e anlattı.
Bunu böyle paylaştıktan sonra da paylaştığına biraz pişman olma falan.
Evet. Ya öldürmeyi düşünerek paylaştı bence.
Okey. O zaman bence şurada ortak noktaya varıp başka ölümlere geçebiliriz. Arkadaşlar bugün çok ölüm var konuşmamız gereken. Motivasyonlarını tek tek kağıda madde madde yazınca aslında ortada gerçekten güzel sebepler var gibi. Ama sanki o sahnenin çekimi bize o karakterin oradan o duygusal taşınmasını çok veremedi bazılarımıza diyelim. Tamam mı?
Tamam.
Güzel. Barış hiç memnun değil bu işten.
<laughs>
Ama Cevdet de bu tarafta memnun değil abi. Aranızı bulmaya çalışıyorum yani.
Bir şey söyleyeceğim. Senin söylediğinle bir karara varmak zorundayız ki.
Hayır, varmak zorundayız. Bugün bitti zaten. Tabii ki öyle bir şey yok. Fikrimizi söyleyip geçiyoruz zaten.
Okey rahat ol sen. Okey aynen.
Haklısın. Niye bugün böyle misyon edindim bilmiyorum.
Evet.
Bitti ya o yüzden.
<laughs> Olabilir. Peki Selim'in ölümü? Yani sondaki artık dizinin sonunda gerçek ölümü. Fake ölümü değil.
Abi ben deyip çat diye vurdu.
Aynen o sahne.
Abi ben.
Yani abi ben değil vuruldu.
Ben o sahneyle ilgili şunu söylemek istiyorum abi.
Karıştırma.
Yine ben bir hani ilk başlarda böyle açılımları görelim diyorduk, neler çıkacak falan. Şimdi gördük ya, artık biraz da negatif eleştiri yapmak istiyorum. Yani ablası niye geldi? Şeker vermek için mi? Belki biri beni izler de kardeşim vurur diye mi?
Ya hayır.
Yo, romanı teslim almak için.
Evet doğru.
Neyleri?
Romanı ben elimden teslim etmek istiyorum sana. Romanımı yazdım, bitirdim.
Ha.
Elden teslim etmek istiyorum. O yüzden gel, hem de zaten özlemişler
Yani niye bir
Ayrıca Ceco
birbirlerini.
Ha, ben o romanı kaçırmışım.
transferle göndermiyor onu ben de bilmiyorum, evet.
Tabii romanı verdi
roman
Ta o sırada
ya.
verdi.
sen geldin ondan. <laughs> Bak.
İçeriye girdi. <laughs>
Bu arada şu da var.
<laughs>
Bence gitmesi sorun değil ama mutlulukla girdi ya tekneye. Şimdi ben zannettim ki ay sevgililer miydi acaba falan. Başta böyle bir bana oyun gibi geldi.
Hı.
Neyse ablasıymış, dert o değil. Ama şu çıktı, adam saklanıyor ve can derdi, can korkusundan dolayı saklanıyor. Yani ablanın orada böyle hüzünlü bir mutluluğu değil de sanki böyle kardeşini...
Anladım. Bir şey başardık, konu kapandı gibi bir halim vardı.
Yo yani kardeşi tatildeymiş de onu ziyarete gitmiş gibi bir mutluluk ve rahatlıktaydı. Yani biraz daha hüzünlü, biraz daha sıkıntılı veya korkan.
Veya korkan falan.
Bir de o kadar yolu geldi,
Gerçi şöyle.
Ama ablaya anlatmış mı?
şekeri verdi gitti.
Ablaya anlatmış mı?
Ablayı anlatmış ama şöyle, hayır abla Selim kadar şey değildi bu konu hakkında.
Tabii canım.
Gergin ve telaşlı dizide. Ya boş ver gel gidelim hani falan ortaya çıkalım diyordu. Yok Selim korkuyordu yani.
Olur mu ya, sen bunları bilmezsin falan diyordu hatta böyle.
Elleri kolları uzun dedi şey
Aynen.
Ha.
dedi.
Yani hani okey bu bir yorum. Kabul ediyoruz. Zaten kabul etmediğimiz bir yorum yok.
Şimdi ben romanı bekliyorum. Gerçek hayatta o romanın basılmasını bekliyorum. Çünkü mesela Breaking Bad dizisinde adam için yapılan bir internet sayfası vardı ve gerçekte de o sayfa vardı.
Oha.
Girebiliyorduk ya. O yüzden mesela bu dizide o roman...
Aa.
Hangi kameraya bakıyoruz?
Şuraya bakabilirsin.
Berkun'a böyle oluyor değil mi izlerken?
Evet.
Aa.
Selim'in yazdığı o romanın basılmasını istiyorum.
Ya da Berko'ya şöyle oluyor belki de.
Onu okumak istiyorum.
<laughs> BCN düşündün ilk falan.
<laughs> Bir sen akıllısın.
Güzel fikirmiş bunlar Barış'cığım. Neyse bunu evet.
Ama internet sitesi kolay bir şey. Şimdi oturup kitap mı
Ne
Ya
yazacaklar? Yani internet sitesi dedi.
olacak ya?
Aybike de empati kurdu.
<laughs> Ben Berkun Oya olsam.
Hayır zaten bir kitap kaç basılıyor yani atıyorum.
Kaç satılıyor?
2000 basılıyor. Ben eminim 2000 özel bir seri koleksiyon tarzı bir şey basıyorlar.
Daha kötü.
Alırız abi.
Tamam da birisinin oturup yazması lazım. Çünkü 2000 özel şey yapılacak diye.
Abi şimdi kitabı da çıkınca eleştirince şey diyorlar.
Neyse.
Kitabını okudunuz mu falan öyle geliyorlar.
Peki arkadaşlar.
Onun için <laughs> tadım kaçıyor.
Dur şuna girmedik. Asıl ben girmemizi istediğim yere bir türlü giremedik. Ben biraz Selim'in sonradan gemide öldürülme muhabbetini de gereksiz buldum.
Hadi bakalım.
Aynen.
Yani çünkü kaçıp gideceğiz zaten ülkeden falan. Selim'in altından ne çıkacak ki? Başının altından.
Ailesinin başına bir şey sarardı bence.
Evet. Selim'i öldürmesinde hiçbir motivasyon yok. Adam kaçıyor zaten.
Ay yok, ben öyle düşünmüyorum.
Ne motivasyon var?
Çünkü Serkan Keskin artık gidecek, o da kaçacak. Yani herhangi bir şekilde orayı kontrol edemeyecek.
Alışmış birini daha öldüreyim bari giderken.
Pürüz olmasın.
Ha?
Ama abla var bu sefer de. Pürüz olmasın diyor da ablayı da her türlü vurması lazım.
Aynen. Abla diyecek ki
Aa, ablayı da vurması lazım çünkü kardeşi ölünce abla direkt bu aileye gidecek.
Tabii.
Şöyle şeytanın avukatlığını yapayım.
Gerçi aile de öldü. <laughs>
Yap bakayım.
Belki Emel'in cinayetinin ortaya çıkmasına dair bir şeyler olabilir. Şey üstünde, Selim üstünden. Yani bizimki de kaçar filan, sonra işte Okan Yalabık'a kalır malır korkusuyla şeyi de ortadan kaldırayım kaçar ayak falan demiş olabilir
ya
Ama şöyle, Selim'in ablası diyecek ki kardeşi ölünce bu aileyle böyle bir derdi vardı.
Selim'i.
Kardeşim de ölü bulundu.
tabii kesinlikle.
Gene başlarına musallat.
Yani ben şey düşünmüştüm oraya gitmesinin sebebi hani klasiktir. Bir şey var onu öğrenecek. Onu öğrendikten sonra artık ona ihtiyaç kalmayacak. Hatta öldürülmesi daha önemli olacak diye düşündüm. Aslında adam geldi. Yani biz hiç flashback görmesek adam geldi. Abi ben dedi çat diye vurdu. Yani orada hiçbir diyalog yok, bir şey yok.
Ya şöyle...
Adamı öldürmek için geldiği aşikar. Ve ben de sana çok katılıyorum. Hiçbir motivasyonu yok altında. Bunların hepsi motivasyonsuz kalıyor. Bunların hepsi yani ilk söylediklerim daha bile güzeldi o şey için. Emel için söylediklerim. Bence bunlar hiç oturmuyor. Çünkü ablası var.
Hı.
Sen de dedin yani.
Başka bir sürü twist vardı ya.
Tabii okey ama
Sürekli twist twist twist. Yani bu iki bölümde twist takip etmekten <laughs> yoruldum.
Ben şeyde yoruldum zamanlarda.
yani
Allah'tan sakalla bir şey var.
Evet,
evet.
Sakaldan kurtarıyoruz.
sakal zaman atlamasının ipucusuydu hakikaten ki inan biraz da senin sayende öyle rahat takip ettim.
Evet.
Sen ilk bölüm bunu çekerken flashback çekileceği zaman sıkıntı oluyor falan diye anlattın ya.
Söyledim.
Hakikaten hani bu diziyi de ama bilerek yapmışlar yani, hani adamı görüyorsun sakallı, ha diyorsun geçmiş falan.
Algıda seçicilik. Tabii canım.
Bir de şu var, kısa bir zaman dönüyor atıyorum.
Evet.
6 ay önceye dönüyor. Bir sene önceye dönüyor.
Evet.
Haluk Bilginer zaten son 38 projesinde de aynı saç sakalda olduğu için zaten benim aklım karışıyor.
Aynı tip falan.
O yüzden yani diğerlerinden tabii.
Ama oyunculuk da çok güzel verdi adam şimdi.
Müthiş oynuyor, o ayrı.
Müthişti ya.
Yani Serkan Keskin'i de seviyoruz tabii ama onun sakalı
Ona bayılıyoruz.
Ya yeter.
zamanı gösteriyorsa Haluk Bilginer'in de oyunculuğu yani.
Siz de her boşluk bulduğunuz <laughs> Haluk Bilginer övüyorsunuz, yeter.
Evet.
Ama Haluk Bilginer, Nur Sürer, yani bunları öveceğiz bu iki bölüm ve
Ben övmedim canım, bu övme.
Arkadaşlar tamam da yani bu da Haluk Bilginer 1000 yıldır övülüyor zaten, adam artık anlamıştır.
işte.
Tamam iyi oyuncuyum ben.
Yok yok, Haluk Bilginer bence bir yerden sonra iyi oyuncu oldu bence. Yaşı alınca. Gençken işlerinde iyi oyuncu değildi. <laughs> Aman başıma bir şey gelecek Allah.
Hadi bakalım.
Yo, eyvah kızım büyüdü var mesela.
Ben bir eleştiri.
Aa, doğru.
Blue TV'de ben biraz izleyeyim
Ben gülerdim ona, hatırlıyorum ya.
Çok severdik
dedim.
Fena değildi, güzeldi.
küçükken.
Şey böyle yakın plan çekmiyorlar. Kamera böyle bir oraya gidiyor, bir oraya gidiyor.
<laughs> Ya kötü kötü.
Ondan sonra bir tane genel işi kurtarıyorlar ve wow falan diye oynuyor herkes. Yani o çok iyi diyemeyiz.
Ama kaç, 15 yıl öncesi dizisi değil mi?
Ama evet o zamanın şartlarında seviyorduk yani.
Çok
Ya da yaşımızdan
Ben
seviyorduk ya, bayılıyorduk.
dolayı.
hatırlıyorum, o diziyi seviyordum. Ben de seviyordum.
Eyvah kızım büyüdü, eyvah neydi?
Evet.
Yok. Eyvah babam, eyvah kızım büyüdü olmuştu.
Kızım büyüdü.
Hmm.
Ben her şeyini izledim.
O yaz projesiydi falan öbürü.
Öyle miydi?
Peki gelelim son twist'e. Komiser Selahattin'in işte Rüya'nın sevgilisi çıkması, bütün her şeyin Komiser Selim diyorum ya. Komiser Selahattin demiş miydim?
Selahat. Selahat.
Öf, çok karıştırıyorum nedense. Bu twist'i nasıl buldunuz sevgili dostlar?
Bence güzeldi.
Ben de çok beğendim.
Sevdim.
Ve şeyde ben genelde çok tahmin edemiyorum sonrasında şey hoşuma gitti. Eski karısı. Eski karısı diye döndü söyledi ya. Orada hemen anladım mevzuyu.
Sen orada mı?
Orada hemen çözdüm. Çok mutlu oldum o yüzden.
Ben şey de anladım. Dur benim işim var, arabada ineyim falan dedi.
Ali Atay'ın düşünmesi.
Zaten gergin müzik falan girdi ufaktan. <laughs> Yani ben orada anladım mesela. Sence sen de mi orada anladın?
Ben de orada anladım ama yine işte bak az önce konuştuğumuz konuyu uzun buluyorsun ama motivasyon dönüyor dolaşıyor buna bağlanıyor.
İyi hadi o zaman.
Bak çünkü Selahattin bu twist'i yapıyor çünkü kadını dövesiye seviyor, tamam mı?
Ha, peki.
Ve Serkan'a ve bütün ailesine kıl. Ama aralarında bir şey geçmiş olmalı değil mi? Böyle bir şeyler anlattılar. Sen şöyleydin, sen böyleydin, işte karını bilmem ne, ben çocuğun olmuştu falan diye çok güzel orijinal sahneler izledik. E tamam da bu ikisinin birbirine, daha doğrusu ötekinin yani Cevdet'in buna neden böyle biraz kıl olduğunu anlamadık. Yani adam okey hepsini yapıyor ama adamın motivasyonu sadece kadın mı? Çünkü sadece kadınsa Selahattin'in motivasyonu sadece kadın mı?
Ya adam hangi adam? Selahattin mi?
Hayır, şöyle bak. Taner yani Serkan Keskin veya Tarık işte birilerini öldürmüşler, tamam mı?
Tamam.
Yani ve artık hani katil matil gibi tipler olmuşlar.
Tamam.
Sen de bu kadınla birliktesin. Serkan Keskin'in olduğu ilişkisini de biliyorsun filan. Adamı tehlikeli de bulabilirsin. Adamın bu kadının hayatından çıkıp gitmesi senin işine gelen bir şey falan gibi. Bir fırsatını bulduğun anda da bunlar hapse de tıkılsın, defolsun da gitsin moduna girmesi bence normal yani.
Aynen. Benim için evet, ben de ona çok iknayım.
Ben çok oralara ikna olmadım. Yani tabii ki anlıyorum.
O kısmına.
Ya tabii ki bir şeyler yapılmış ve tabii ki sonuçta ben de yani sonunda son dakika dedim ki aa öyle miymiş? Yani ama yine de böyle oralarda eksikler olduğunu düşünüyorum. Artık bunu da oraları anlatmayı tercih etmemiş demeyin. Son twist bu çıktı. Anlatmak zorunda olduğu şeyler bunlar.
Yo, ben bunu böyle demem.
Ben mesela sana demiyorum.
Bence yeterliydi.
Mesela atıyorum. Bence yeterli olan ama az bahsettikleri bir örnek vereyim mi?
Hı.
Mesela Yaşar, Yaşar mıydı şeyin adı?
Ha, kimsenin adı Yaşar değil.
Oha Yaşar değil <laughs> pardon.
<laughs> Yusuf.
Ali Atay'ın karısı ve kızı yeteri kadar bahsedildi.
Hı.
Bak bir daha diyor muyum? Niye o ne oldu onlar?
Niye onların aşkı falan demiyoruz yani.
Demiyorum.
Evet.
Çünkü bu önemli. Bu hikayenin göbeğinde ve merkezinde. O yüzden önemli benim için ve ben bunda tatmin olmadım.
Hmm.
Çok güzel, seyir keyfi harika olan bir şey izledim. Sonunda bir hayal kırıklığına uğradım.
<laughs> Yani evet, çekimler, bütün oyunculuklar, ışık, hepsini ayrı ayrı sevip izliyoruz.
Ne yapıyorsun şu an? Senaristin gönlünü mü almaya çalışıyorsun?
Evet, öyle yapıyor.
Işık iyiydi ama yani o da şu <laughs> falan.
Bu senaristle alakası yok ki bunun.
Aslında şöyle, bittikten sonra belli bir zaman geçince aklında ne kalıyor? Ben onu seviyorum. Şimdi bu diziyi bitirdim. 8 bölüm izledim.
Daha yeni otur.
Şu anda çok heyecanlıyım, coşkuluyum. Çoğu sahneyi detaylı hatırlıyorum. Bir hafta geçtikten sonra, bir ay geçtikten sonra, belki bir yıl geçtikten sonra ne kalacak dağarcığımda? Hatta tekrar dönüp izlemek isteyecek miyim? Şu an beni ilgilendiren kısımlar bunlar. Ama buna dair şöyle bir fikrim var. Kesinlikle bir sene sonra ben bu diziyi bir daha bir baştan izleyeyim diyeceğim.
Ben de izlerim.
Ya bütün bunlara rağmen yani bu söylediklerime ben de ama yani arkadaşlar 6 bölümdür, 7 bölümdür ya da 6 mı övüyoruz yani.
Bir daha izlerim.
Bir de kusurları bu. Senaryoda bir takım bence kusurlar, motivasyon eksiklikleri var.
Yok canım, ben her şeyi kütür patır söylüyorum.
Yoksa
Mesela şey dedim, müzikleri sevmedim dedim. Tehdit mektubu geldi müzikçiden. <laughs>
<laughs> şey gel, melodi geldi.
Müzikleri yapan tabii tabii.
<laughs> Kötü bir melodi geldi.
Aynen, kötü bir melodi geldi, kulaklarım böyle şey oldu.
Ölüm marşı falan değil mi gene?
<laughs>
O zaman sevgili dostlar, siz
E bir de sen de söyle fikrini. Senaryoda açık buldun mu? Yeterli geldi mi açıklamalar?
ya aslında
Ama o sunucu, o söyleyemez filan.
yani yok hayır, ben aslında söylediklerinizin çoğunu anladım ve hak veriyorum. Tek söyleyeceğim bir şey diye lafa girip muhteşem bir son nokta koymak isterdim ama inanın yok öyle bir şey.
<laughs> Hay Allah.
<laughs>
Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu dizide oynasaydım hangi karakteri oynamak isterdim?
Ha, hadi bakalım.
Ben Selahattin Komiser'i oynamak isterdim. Çünkü şeyi severim ben yani.
Vay.
Mesela sen o sahnede yoksun ama senden bahsediliyor. Sen bir şey yaptığın için olaylar öyle olmuş filan.
Evet.
Burada da bütün hikayede aslında çok önemli bir ağırlığı olan ama az rolü olan ve karizmasıyla bütün şeyi sürdüren, finalde de tekrar karşımıza çıkan Selahattin Komiser güzel bir roldü.
Evet. Ben teknik imkanlar falan buna el verecek, bunu becerebileceğim olacak olsaydım yaşlı anneye oynamak isterdim kesinlikle.
<laughs>
Ben de Nermin karakter.
Ben de Emel diyeceğim sandım bir ara. <laughs>
Yok, o zaten kurban, aldatıyor falan. Şimdi millet onun hakkında şey konuşacak. <laughs> En iyisi anne abi yani.
O, herkes şey diyecektim. Ana yüreği tabii falan.
Ha, anne yapar
Ha, falan.
Bir tür şey olacak yani.
falan.
Sen Cevdet oynardın tabii ki. Geçelim uzat.
Tabii ki yani hiç sormak gerek yok. Ben oynuyorum zaten.
Ha, doğru. Sen de mi anne Aybike?
Nermin evet, anneyi oynardı.
Vay be, işte bu yüzden
Ne ya? <laughs> Bu arada hep anneden bir şey bekledik, olmadı.
Evet, bir
bir tahta vurdu.
Bir
vurdu, kafaya vurdu,
Evet.
o kadar.
o kadar.
O da çok çok
Perde çekme nasıl? Cart diye perde.
Bir de anneye de
güzeldi.
Çok iyi.
baba anlatmış. Baba anlatmasa anne hiçbir şey bilmeyecek ve bazı hinlikleri yapmayacak ama anlatmasa da olmaz falan.
Evet.
Çünkü oğlu öldü zannedecek.
Son bir gözlemimi paylaşacağım size diziyle ilgili. Hani 8 bölümlük böyle arkası yarın dizi gibi izledik. Yani bölümler birbirinden kopuk kopuk değil anlamında arkası yarın diyorum. Ama şöyle bir tarzı vardı dizinin. Bu da bir eleştiri değil, bir gözlem. Eleştiri olarak kabul edecek olan edebilir. Böyle öykü biraz merkezinde Yusuf, onun ailesi, onun işte aldatma bilmem ne eski karısı mevzusu falan olup Merkezde o olacakmış gibi olup arada merkezde Emel işte ve onun deli kocası falan olacak gibi olup finalde de merkeze böyle biraz Cevdet ve de sonunda Selahattin, ki Selahattin'i hadi saymayalım o çünkü böyle twist zaten.
Hı.
Ama biraz da Cevdet ve onun ailesi şey oldu gibi oldu. Enteresan aslında bu. Yani hani öykünün farklı karakterlere mercek tutması gibi yavaş yavaş.
Hı.
Ben hani klişe, klasik olan olsaydı sonunda Ali Atay ailesine sarılıyor. Kadın ona geri dönüyor. Üç kişi mutlu bir aile oluyorlarlarla falan biter diye mesela bekliyordum. Hiç görmedik bile yani son 1-2 bölüm.
Ya benim için mutlu sonla bitti. Benim mutlu sonum bu yani. Tatmin edici bir şekilde bitince
Dehşet.
5 cinayet.
mutlu son hissediyorum. Ya böyle havada bırakıp ya da atıyorum şey olsa böyle bir şüphelenme bir şey bir bilmem ne olay belli değil. Allah Allah falan devamı gelecekmiş gibi bitse sevmiyorum. Burada bayağı tıkır tıkır.
Ben bu ara şeye çok taktım. Böyle Kuzey Avrupa ülkelerinde film noirlar böyle çok fazla sık sık ya da o konularda işleyen <laughs> oralarda izleyenler Kuzey Karası diyorlar buna, tamam mı? Böyle yani tam böyle noir ve böyle bütün o soğukluğu, bütün o yavaşlığı falan böyle yönetmenler, oyuncular bütün böyle çok güzel anlatıyor ve şey yapıyorlar.
Yani ben kopup gittim bu.
Genelde hep böyle cinayet filmleri falan oluyor. Biraz o janraya öykünmüş gibi geldi bana. Ve bundan da son derece mutlu oldum çünkü bence çok başarılı bir iş yapmış. Yani oyuncularla birlikte filmde, yani bu dizide 8 bölümlük filmde veya en çok takdir ettiğim kişi yönetmenin kendisi oldu.
Hı.
Bence çok güzel. İşte yönetmen, görüntü yönetmeni ve bütün ekibiyle.
Senen Yüce. Buradan adını tekrar edelim ki lütfen.
Aynen öyle. Çok güzeldi yani.
Her dakika Berkuno'ya falan diyoruz. Tabii ki bu işin yaratıcısı gibi biraz o var sanki ama
Tabii.
Evet.
yönetmeni de alkışlamak etmek lazım illaki.
Kesinlikle.
Aybike sen bir final bir şey söyleyecek misin? Artık herkes kapanış konuşmasını yapıyor.
Bir şey diyecektim ya. Ne diyecektim? Ha, bir de şöyle bir şey diyeceğim.
Hı.
Çok fazla şey oldu.
Hmm.
Biraz daha az olabilirdi.
Anladım.
Atıyorum Ali Atay'ın karısının onu başka biriyle aldatması, kızının başına vurulması falan bile biraz fazla gibi. Yani daha sade bir öykü izleyebilirdik bence. Biraz olay olsun diye fazladan olay oldu diye düşünüyorum.
Ya aslında bakın burada Ece ile geçen olan muhabbetimden kopya çekerek buna bir cevap vereceğim.
Daha yalın bir şey olabilirdi.
Biraz oyunun üstüne bir şeyler eklenerek bu senaryo oluşturmuş. Ve oyun kadar bayağı bir şey eklemişler. Ya aslında sanki hakikaten diziye çeviriyoruz buna. Bir fanteziler, bir değişiklikler katalım. Bunda bir alameti farikası olsun, oyunun kopyası olmasın denip illa o kadar oyunda mevcut olan vurucu şeyler kadar vurucu bir şeyler daha eklemeye biraz çalışılmış sanki.
Çalışılmış.
Oyunun twist'i de aynı mı yine?
Abi uzatmayacağım ama oyunda Ece'den öğrendiğim kadarıyla Rüya karakteri yok, komiser yok, Okan Yalabık'ın karakteri deli değil falan filan.
Miymiş? Peki. Oo. Komiser yoksa. Oo.
Yani oyun
<laughs> Baştan yazılmış.
Ben o videoyu daha izlemedim. Merak ediyorum şimdi.
okey, buradan da tease olsun
Evet ya ben de izlemedim ki.
Ömercan'la Ece'nin konuştuğu
size.
Aynen öyle.
rahatlıkla izleyebiliriz artık.
Artık izleyelim.
Aynen orada da kıyasladık işte oyunla diziyi. Gördüğünüz gibi bu dizi iyisi kötüsü bilmem nesi filan tartışılır. Ne kadar sevdiniz ne kadar sevmediniz daha doğrusu. Ne kadar beğenip beğenmediğimiz tartışılır. Ama kaliteli bir prodüksiyon yapılması için elinden gelenin yapılmış olduğunu düşündük ve de bunu takdir ettik. Buna benzer kalitede, buna benzer özenin gösterildiği, buna benzer şekilde planlanıp da çekilen diziler, filmler yapılmasını salık vermeye ve de bunu en azından manevi Olarak ya da böyle video falan çekerek desteklemeye devam etmek. Efendim Barış.
İkinci proje geliyormuş şimdi.
Hı hı.
Masum'u izledik. Yeni bir şey bekliyordum heyecanla. Alper Mesci'nin çektiği bir korku serisi yapıyormuş. Blue TV. Geçen gün röportaj okudum bir tane. Orada gördüm. Heyecanlı, şimdi onu bekliyoruz.
Güzel.
Evet. Belki aynı ekip. Hı?
Hı hı.
Hı? Hı.
Çok güzel. Böylece Blue TV'den alma ihtimalimiz olan bütün reklamsal paralardan da vazgeçmiş halimizle kendi kendimize reklam yaparak hayatımıza devam etmeye devam edeceğiz. Bizden şimdilik bu kadar. Başka dizilerde, başka incelemelerde görüşmek üzere adlı çok TRT çıkış yapasım geldi. Yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bizi genel olarak takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı falan filan zaten yapmışsınızdır. Öptük.